Otomobille motosiklet çarpıştı. Kazada bir kişi yaralandı. Görüntülerin adresi Yalvaç ilçesi. Turgut Özal Bulvarı üzerindeki kavşakta otomobille motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü yola savrularak yaralandı. Kazanın şiddetini gösteren görüntü ise otomobilin ön camının patlaması oldu. Kazanın ardından çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücüye ilk müdahale olay yerinde yapıldı. Yapılan ilk müdahalenin ardından motosiklet sürücüsü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri kazanın meydana geldiği noktada güvenlik önlemleri alırken araçlar çekici yardımıyla olay yerinden kaldırıldı. Öte yandan ekipler kazayla ilgili soruşturma başlattı.